Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış Can. Yepyeni bir manyak psikopat psikolojik uzun zamandan sonra tekrardan C S G O'nun korku oyunundayız ama bu sefer konuklarımızda iki artı var. Daha önce biliyorsunuz ki bu map'i dur be, daha hoş geldin demedik geri zeka.
Ben fullüm abi.
Bıçaklama bıçaklama, sakin ol Naruto. Bu seste bir sıkıntı yok bu arada.
Oha ben düştüm düştüm.
Yaz düştün. Aa.
Gel.
Aha, oradan mı çıkacağız? Tamam. Arkadaşlar daha önce biz bu videoyu oynadığımızda oradan çıkmayacağız. Geri zekalı mısınız siz ya?
Aa.
Abi düştük, ben ne yapayım ya?
Abi daha daha abi bak Barış abi bir şey diyeceğim sana.
Naruto senin yüzünden ben de gittim ya mal.
Biz iki, ya hatırlıyorsun abi, izleyiciler de hatırlıyordur. En başta da buraya iki kişi gelmiştik. Gene iki kişi gideceğiz abi herhalde herhalde böyle.
Yok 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 bak restart. Lan dur, kelebek lazım bana, bekle, daha giriş yapamadım adam akıllı.
<laughs> Hayır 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 hayır. Ya.
Arkadaşlar tekrardan demeyecek bir girişe bir sıkıntı oldu. Bizimkiler salak gibi aşağı düşüyor. Gerçekten oyuna hiç hakim değiller. Sasuke ile Naruto biliyorsunuz ki e, korku oyunlarında bayağı ünlü Sasuke. Dedik ki ona biz bu map'i oynatalım. Daha önceki videoya yüz elli bin beğeni istediğiniz Devour'da oynayacak, daha yüklemediler. Tekrardan dediğim gibi arkadaşlar bu oyuna tekrar dönmemizin şerefine bir güzel beğenicinizi atarsanız gerçekten çok sevinirim. Sasuke zaten korkmuyormuş. Öyle dedi bana.
Tam yüz otuz bir bin beğeni hak ediyor abi bak.
Sasuke bak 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 Sasuke.
Ay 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 ananı
Ne oldu abi?
Ye- yemedik yemedik.
avradını gene. Here we go yayın ya.
Yemedik yemedik, görmediler Emir, görmediler, görse var ya.
Abi yok.
Niye çıkmıyor lan? Sekin ağırlık yapıyorsunuz.
Aa. Zıp zıp zıp.
Zıp zıp.
He, ağırlık yapıyor. Tamam.
Oha buna bak.
Güzel dekorasyon.
Sasuke televizyonu kapat be. Şu televizyonu kapat ya.
Anana, anana avradını. Oraya yaklaşma.
Ben unutmuştum Barış abi.
Vallahi o içinden cin çıkacak abi.
<laughs>
Bak dikkatli ol lan. Ben oradan uzak. Ya bu nereden çıktı? Ben cinler bastım dedim.
Barış.
Mağara oraya ışınlandı lan. Gel gel gel.
Vallahi arkaya herkese iyi eğlenceler şimdiden. <laughs> Ben bir şey demiyorum abi.
Hayır. Kapı kapalı.
Abi
İyi
Anlamadım.
ses.
eğlenceler.
Oldu.
Aşağı inmemiz lazım. Bu kapı açılmıyor. Tamam ben gidiyorum. Bu sefer ben önüne gidiyorum. Bekle.
Abi inmesek mi acaba ya? Hani ben...
Gel gel, bir şey olmaz. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Biz.
Barış abi dur, ben arkada kaldım.
Elektrik gitti.
Cinler bastı.
Aaaa!
<laughs> Aa Sasuke kaç! Sasuke!
Ne var lan?
Aa!
Çık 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 çık. Bir sıkıntı yok, bir sıkıntı yok, bir sıkıntı yok, bir sıkıntı yok.
Kaç kaç.
Aşağı kapıyı açın.
Çık bir gün.
Aa çıktım ben buradan.
Sasuke oradan çıkamıyorsun.
Ha çıktım ben.
Mal mısın? Gel.
Aa!
O, aç, açıyorum kapıyı. Tamam.
He.
Oha adamlar ölmüş. Ay.
Sasuke bütün kapıları açıp baksana bir.
Aa, burada da iki tane bıçak var. Tamam ben bakıyorum.
Ee, bak o. Ha bak oyuncak arabası. Buna nasıl bineceğim?
Tamam sen ileri git. Bak Sasuke, Naruto. Sasuke sen şu abinle beraber git, biz bu kapıları
Ben
Sasuke arabası.
açacağız. Kapılarla açma uğraşmamız lazım.
Biz arkadakileri açıyoruz, siz öndekileri açın.
Sağa doğru git, aynen aynen. Siz gidin.
Hangisini açacağım?
Biz arka...
Abi seste sıkıntı var mı?
Yok yok.
Yok yok.
Biz arkadakileri açacağız. Siz öndekileri açın.
Hangisini açacağım?
Yok değil. Anana.
Ben avradım. <gasps> Oo, yere düştük biz.
Ee,
Yine nasıl çıkacağız?
e biz ne yapıyorduk lan Emir burada?
Abi e, bizim de herhalde.
Ya şunun sesini ben var ya nasıl kısacağım?
Yo yo. Ananı s**eyim.
Mal mal. Hangi kadın bu ya?
Ben
Senin kendine gram, senin kendine gram saygın yok şerefsiz oyun.
Konteyner yarım.
Abi sen buraya ilk geldiğinde aşağı düşmüştün direkt. <laughs> Orayı denedim.
Anahtara ihtiyacım var. Anahtara ihtiyacım var. Yürü yürü. Sasuke gel gel.
Az kalsın buraya basıyordum vallahi.
Anahtarla etraftan etraftan anahtar bulmamız lazım. Bak şu kapıyı gösteriyor.
Ya yarım saat.
Bunu gösteriyor.
Gir oraya.
Girmem ben, Sasuke gir.
Aynen Sasuke. Geç oradan. Erkek adamsın sen lan. Tamam gir sen. Gidiyor.
Selamünaleyküm. Nasıl alacağım?
Hmm. Ne oldu?
Ya mal ya. Yemin ederim mal bu ya.
<laughs>
Vallahi billahi en önden gitmem.
Kim yaptı?
Aha.
Oğlum bir şey yok. Mal mısın sen?
Yo ben gidiyorum bundan sonra önden.
Bir şey yok.
Ya tamam biz gideriz Barış abi de.
Ha, anahtarı da buldum.
Aa, anahtarı aldık abi.
Tamam. Naruto ışığı kapatın, öyle heyecan olmaz.
Ve bende kapalı Sasuke kapat mal.
Ben kapalı.
Sasuke <laughs> yalan söylüyor.
Yalan atma be.
Sasuke önümü gör lan, ışığı kapat.
Aha yemek var lan burada.
Aa.
Aga be. Emir abi gel süt iç al.
<laughs> Aa, Naruto pompalı bulmuş.
Gel gel bu kap.
Mermini harcama.
Aa ne oluyor bu odada?
Aynen aynen bana geldi abi.
Anahtarı alsana sen Sasuke içeriden. Biz geçiyoruz.
Vallahi ben, ben, bana boş verin abi.
Tamam gel beraber giriyoruz. bir, iki, üç.
Kapıyı aç kapıyı kapıyı aç. Abi girmem vallahi girmem bak. Kapıyı açın. Gelin beraber.
Yatakta bir şey yok muydu lan harbiden?
Uy.
Aa silah mal aldı.
Oha
Kaç abi kaç.
Aa, silahları bu e, silahları siz aldıysanız ondan da siz
sana bak. Hani.
Aa evet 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 evet.
gidersiniz yani.
Gir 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 Sasuke gir.
Tamam gel açın abi.
Gir.
Ya abi ya. Abi sıkıştım Allah kahretsin.
Oha.
Lan abi aç aç. Şerefsiz yemin ederim şerefsiz bu.
Kalsın kalsın.
Aptal, biz açmamızla alakası yok.
İnşallah kapı açılmaz.
Lan oğlum sıkma. Mermi harcama.
Ya abi aç kapalı. Bak bağırıyor ya.
Ne oldu?
Bağırıyor aptal bağırıyor.
<laughs> Arkamızdan çıktı abi, sen görmedin onu.
Tamam da.
Ah.
Arkamıza mı çıktı? Bende bir sıkıntı yok.
Evet evet bizde de çıktı.
Aptal herif. Sen önden girdiğin zaman bak. Açılmıyor tamam.
Bu arada bu oyun olmaz abi yemin ederim. Bu ne ya?
<laughs> Gel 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 Sasuke ikili bir. <laughs> Baksana abi ekran yiyor. <laughs> Gel gelin lan.
<laughs>
Gelin. Gel gel. Anahtarı buldum.
Naruto yürek yemiş abi, yürek.
Anahtarlı kapı burası arkadaşlar ama şunlara bakalım bir.
<clears throat> Aha.
Oğlum sizde silah var. Sende silah var Sasuke, arkandayım. Git. Arkandayım. Aptal. <laughs> Ne yapıyorsun? Tamam yavaş yavaş.
Aha hava ne yazıyor lan burada?
Yürü yürü Sasuke, hadi artık ya, bu kadar korkma kardeşim.
Bir şey yazıyor. Oğlum bu çocuk mala bağladı ha. Hadi silah sende var.
Bundan çıkarsa yakın oğlum.
Ya silah var ya, çıkarsa sık.
Lan silah sende var, silah sende var. <laughs> Aptal arkaya bakıyor. <laughs>
Daha mermi harcama.
Aa! Vurdum anana avradını.
Al işte.
Yo.
Anana avradını ya.
Adamı vuramadın diye bizi buraya attı. Aptal Sasuke seni.
Ya Sasuke ya.
Vallahi sıkıntı girdim ölmüyor adam.
Anan. Tamam.
Abi.
Anana gel lan buraya.
Gitme gitme gitme. Ha, bu gitti.
Girdim.
Yat lan aşağı zayıf oyuncu.
Aa Sasuke gir bakayım bir şey.
Sasuke kız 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 gacı gacı seversin Sasuke gacı.
Ben girmem ben girmem. Yok.
Aa Sasuke.
Geçen,
Sasuke gacı. Senin
Şafak
geçenki gacı
silah bak
o Şafak.
beni yapan yaptı bana.
ben sana söylüyorum. Sasuke gacı ve senin elinde silah var.
Sasuke. Şafak o Şafak.
Onun şafak olduğunu düşün. Ona yardımcı olman lazım.
Aa bak ağlıyor ağlıyor lan.
Ağlıyor. Sen böyle bir adam değilsin Sasuke. Sen gerçek bir alfa bir erkeksin. Git ablanın yanına.
Lan sıkma lan Şafak'a.
Kurtar onu. Kurtar. Aynen öyle.
Kapıyı açın, kapıyı açın. Kapıyı açın. Ben girmem vallahi bir daha girmem. Naruto'da sıra.
Yoo Emir abi de.
Ay. Ay. Anahtarı aldım neyse.
Bana sen mal.
<laughs> Şap şap lan. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Anahtarı bulduk arkadaşlar.
Buradan mı gideceğiz abi?
Ben sonra gel gel sen atayım Barış abi ya gel.
Bu anahtar neyin anahtarıydı? Dur bekle.
Aa tahtalar. Aa tamam tamam.
Bekle. Bu nasıl sürüyorduk lan Emir?
Sasuke arabası abi o. Bin üstüne Sasuke.
Aa koydum tahtaları.
Karambit attım.
Tahtaları koydum.
Oy.
Ben bir gram da girmem bir yere.
Biz buradayız. Hayır bayım, bu oyun görev oyunu. Beraber oynayalım. Sen oraya biz buraya Sasuke. Tuvalet bizim bizim.
Görev görev dağılımı yapıyoruz.
Görev dağılımı. Bak Sasuke nerede size silah verelim ben. Ta Yürü oğlum, ne korkuyorsun?
Ya bu nedir ya?
Al girdim. Al ne oldu?
F B open'dır.
Bak gene televizyon var ha Sasuke.
Ananı avradını.
Bak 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 bak.
Ne oluyor?
Oha.
Aa, nereye gittiniz lan?
Aa, bok yediler. Biz bunları kurtaracağız Emir, hatırlamıyor musun burayı?
Aa evet evet.
Lan oğlum bu ne ya?
Nasıl göreceğim? Hiçbir şey göremiyorum.
Nasıl yapacağız?
Yürü yürü takip et.
Emir abi.
Yürü yürü. Önünüzde bir yol var. Takip etmeniz lazım o yolu. <laughs> Ne yapacağız? Biz bunu nasıl
Gelirler abi.
Gireyim mi abi beyaza?
kurtarıyorduk?
Buraya girilmez.
Gel.
Yoo Sasuke gel önden gir.
Gir lan.
Oğlum gir.
Dayanın geliyoruz dayanın.
O kadar mı korkaksın ha?
Aptal, girip buraya gelmeniz lazım.
Lan ne lan çıkıyor mal.
Aa.
Gel gel bir şey yok gel.
Ha.
Ha.
Geldiniz geldiniz tamam. Hayır silah sizde ya, o yüzden. Yapacak bir şey yok. Tamam buradaki işimiz bitti.
Aynen öyle ya.
Aa silahı bıraktım gel alın. Ha bende bende. Atıyorum abi.
Naruto bana attı silahı, güzel. Teşekkür ederim Naruto. İşe yaramıyor zaten sende. Kapı var. <laughs> Kapıyı açacağız.
Şafak var.
Ne korkuyorsun be Sasuke? Gel.
Bak Sasuke eğlence tüneli burası. Sen seversin.
Tırstım ya. Anlamsız bir şekilde gene tırstım arkadaşlar. Hiç. Hiç hoş değil.
Oy.
Oo kapı çalıyor. Gir lan yiyorsa. Gir lan Emir abi bu sefer sen gir.
Only one door can be open.
Emir abi de sıra abi. Emir abi.
Al kardeşim. Al. Al. Bak. Aa.
Sasuke orada ne yapan?
Ben ne yaptım?
Seni kapıyı. Aynen aynen, geri gel geri gel. Biz buradayız Sasuke, sen orada kapıyı açman lazım.
Aa.
Go.
Ben açmam.
E Sasuke böyle olmaz ama bu oyun.
Sıra Emir abi de.
Emir açtı zaten demeyecek kapıyı.
Az önce ben açtım. Şimdi, şimdi sıra sende.
Sen de o zaman abi.
Hayır herkes teker teker.
Tamam ben açtım.
Ve Barış abi sen yap bir kere ondan sonra ben yaparım.
Al açtım kapıyı.
Bak burası şey
Açtım kapıyı.
Ben de açtım.
değişik bir.
Tamam ben de açtım şu an.
Hay.
Yok ben karışmam hadi git git.
Tamam ben kapattım.
Öbür kapı öbür kapı.
Al kapattım.
Oo gördün mü? on kere açtım kapattım. Ben sıra bende değil. Number one benim.
Ya ne korkuyorlar ya. Bir kişi diyor girebilir.
Sadece tek. Aynen abi. Şimdi
Ananı avradını.
geç Sasuke. Geç.
Lan dur.
Oo, yapmayın yapmayın.
Gel gel girdim, açtım kapıyı gel.
Oğlum mal mısınız?
Açın lan.
Yapma yapma. Yapmayın lütfen.
Ya sizin ben kafanıza...
<laughs>
Gel.
Yapma yapma gelelim.
Sasuke rush önden. Tokyo'ya bas.
Ne oluyor? Koş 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 koş. Arkadan geliyor, arkadan geliyor.
F B
Koş.
Koş.
yaptım dur.
Aa, arkada arkada Sasuke. Lan aa.
Koş koş koş. Sasuke koş. Arkadan geliyor oğlum, mal mısın? Koş.
Aa!
Ben bir gram da oynamam abi bu oyunu.
Grabto'yla bastı. <laughs>
Girin lan yiyorsa. E niye bu sadece bana çıkıyor Allah'ın malı?
Bize ne çıkıyor Allah'ım mal. Bize ne çıkıyor mal. Aha. Freedom freedom freedom. Gel.
Ben bir gerildim ya. Aa tam tam. Burası güvenli. Tamam.
Burada bir şey bir şey arayacaktık burada.
Ya bilgisayar açık.
Aha. Emir al bunu. Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Yapmayın abi.
Nereye abi?
Ready to go. Oy.
Go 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 go.
Ne oluyor, savaşacak mıyız?
Hadi girdim ben. Gel gel gel. Gelin buradan gireceğiz.
Oha.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Ya.
Hadi kardeşim ben korkma abi.
Ananı s**eyim.
Onun avradını.
Neredeyim ben? Tek ben değilim değil mi?
Abi.
Abi kırmızı ekran. Kırmızı.
Ben kırmızı.
Aa, Naruto'yla biz burada kaldık. Sizin bizi kurtarmanız lazım
Ne?
Aa.
galiba. Siz niye...
Sasuke.
Ne yapacağız?
Atla Sasuke aşağı.
Bir dakika.
Ya mal boyun ya. Silah bende yok ki.
Yapacak mıyız?
Atla atla Sasuke atla.
Bir dakika.
Yemin et.
Bir dakika.
Yapacak bir şey yok Sasuke.
Nasıldı lan bu? An Sasuke.
Aa, atladık.
Nasıldı bu? Ha!
Açıldı. Lan ben sıkıştım ben.
Aa Naruto. <laughs>
Ya hayır ya.
Gel gel.
Barikat abi gelin arkadaş.
Tamam üç, üç kişi devam.
Ya kesti beni ya.
<laughs>
Yardıma ihtiyacı var. Ay. Emir. Sasuke sen bu odaya koruyorsun. Gir bu odaya. Emir sen ileriki oda.
Emir abi burası. Burası Emir abi.
Bak orada
Sasuke gel benimle odam. Benimle gel. Benimle gel.
Hadi Emir abi hadi.
Gel benimle. Sasuke gel benimle.
kağıt var orada, alman lazım onu.
Buna E basman lazım. Yardım et. E bas. Ha. Devam.
Tamam Sasuke bak sıfır sıkıntı.
Ses, sesi yukarıda kapatacağız.
Lan ben kaldım.
Gel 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 gel.
Biz Naruto'yu kurtaracağız.
Ananı s**eyim.
Sesini sıçayım beni ya.
Abi.
Ay. Tamam gel gel, susturdum.
Abi ben kaldım ben.
Abi.
Nerede kaldın ya?
Çıkamıyorum.
Barış
Çıkamıyorum.
No no clip
abi.
Tuvalete sıkıştım.
yazman lazım.
Nasıl tuvalete sıkıştın?
Barış abi.
Vallahi çıkamıyorum.
Zıpla zıpla C T R L.
Yo yo hiçbir şey.
Yok abi no no clip'le çıkması lazım abi. Bizde kalmıştık ya.
No clip yaz.
Eh, tamam.
Arkadaşlar bir takım talihsizliklere denk geldik. Bizim Naruto beş saattir sıçardı. Ananı s**eyim ya ama. Ben gitmiyorum abi önden. Yeter sokarım ya.
Yok Emir abi gitsin hadi.
Abi yok. Korkulacak. Ben giderim kardeşim, ne var?
Gel. Ya gene ben giriyorum.
Ya.
Özel hayata saygı lütfen.
Kim bu yanındaki?
Aha.
Buradan çıkılmıyor.
Bas abi ona da.
Açıldı
Tamam.
Sasuke
kapı.
Ya.
delirdi mi?
Gel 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 gel.
Lan çıkılmıyor buradan, çıkılmıyor.
Sıkıştık mıyız? Ananı avradını.
Bu salaklar burada korktu ha.
<laughs> Abi.
Buradan nasıl? Ha tamam gel.
Bize geldi bize kork.
Sasuke, Sasuke gelmen lazım. Bak şuradan. Artık hazır mısın? İçinden gireceksin.
Oy.
İçinden gireceksin.
Bunu, bunun mu?
Evet.
Girelim abi.
Gir Sasuke bak tam tam ort e, ortadan Sasuke sen seversin.
Space C T L. Space C T L. Yapman lazım. Ha gir go geliyor.
Oo.
Gir gir vallahi girdin ha.
Eee.
Devam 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 devam.
Ya sıkıştık galiba.
Devam.
Gir siz, ön, siz önden. Büyükler önden abi.
Hayır ya Sasuke. Yürü yürü ben yeter. Sasuke önden.
Ne oluyor lan?
Hadi hadi git lan.
Hayır abi hayır önden.
Emir abi git.
Kicklerim, kickliyorum oyundan. Kick. Alt çizgi Sasuke. Atayım mı lan oyundan?
Diyorum ananı avradını. Gelin lan.
Tamam tamam. Aşağıda iyi eğlenceler Sasuke sana.
Hayır gelin.
Geldik geldik sıfır sıkıntı.
Tamam oğlum devam et işte.
Ananı avradını. Avradını.
Ne oldu oğlum? Hiçbir şey yok.
Maymun çıktı bir tane.
Ne çıktı? <laughs> Maymun bu.
Vallahi maymuna benziyordu.
Gel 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 gel.
E burada ne oluyor ki abi şimdi?
Devam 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 devam. Yo yo kapıyı açacağız gireceğiz.
Aa kapı.
Açın kapıyı.
E'ye bas. E'de açılıyor kapı.
Aha.
Ben Sasuke önden gir, bir sıkıntı yok.
Aa, Sasuke diyor abi.
Allah'ım
Sasuke bir sıkıntı yok.
Sasuke Sasuke
Allah yo yo Emir abi.
Sasuke bir sıkıntı yok.
senin ismini, senin ismini
Sasuke.
Emir abi.
söylüyor.
Sasuke diyor.
Emir abi.
Sasuke diyor gel. Gel diyor.
Aa bak bak bak.
Seni istiyorum diyor.
Gel sinirlendirdi.
Bastı abi.
Sasuke sinirlendirme, gir artık gir, öldürecek yoksa bizi.
Hadi hadi. Gir abi gir.
Lan seni çağırıyor.
Gir mal.
Sasuke böyle yapınca bir
Beraber beraber.
Seni çağırıyor.
şey yapmıyor. Sasuke böyle girince bir şey yapmıyor bak.
Oğlum beraber.
Böyle git aynen.
Tamam geliyorum arkandayım.
Allah'ım ya hadi bismillah. Aha gelin. Gelin.
Ha bir şey yok salak. Ne korktun?
Hadi. Hadi lan.
Arkandayız. E git bak.
Tam girdim ben hadi Emir abi sıra sende.
Hep ben gittim, hep ben gittim, hep ben gittim.
Ananı avradın sese bak.
Aa, ben de girdim. Baktım bir şey yok orada. <laughs>
Hadi Naruto. Sen Sesleri korkuyor.
Devam et, devam et, devam et. Şapşafalako, şapşafalako.
Haydi bismillah gidiyorum ben.
Kaçıyor senden, gördün mü? Korkuyor. Korkuyor senden. Yukarı çık, yukarı çık.
Gel lan buraya. Ananı avradını.
Ne oluyor lan? Aa, özgürlük.
Oo,
Aa, boku yedik.
Özgürlük.
Ne özgürlüğü. Dur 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 dur.
Bitti mi?
Yok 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 yok.
Lan.
Oy, bir gram da zorlanmadım vallahi.
Aptal ne bitmesi, gel. Oyun daha yeni başlıyor. Rahat ol.
Kardeşim öbür, bu, öbür bölümü ben önden gittim, bu sefer de siz.
Ha bak önden gidiyorum ben. beş saniye daha önden giderim.
Tamam git gidiyoruz işte Sasuke.
Gerisi de umurumda olmaz. En önden ben gidiyorum bak.
Kardeş ev buldum, ev gelin.
Önce buraya. Burada ne alıyorduk biz?
Oo motor var.
Bir şey alabiliyor muyuz burada? Ne oldu lan?
Bir mal şarkı söylüyor.
Aynen aynen bu eve gireceğiz. Bu eve gireceğiz. Atla gir.
Uy Sasuke. Sin bak ev sahibini sinirlendirirsin öleceğim bak rahatsa.
Anahtarı aldım. O ne lan
Üst
Ne oluyor lan?
yukarıda?
adam var, üst adam var.
Yukarıda ses var.
Kaç.
Ne oldu?
Ya mal ya.
Ne oldu lan? Sasuke sen gördün mü?
Sesi duydum, ondan korktum biraz.
Açtım kapıyı, go. Sasuke.
Hadi Emir abi.
Go. Hayır abicim senin sıran.
Abi bırakın beni yeter Naruto hadi sen.
Aa, uğraşamayacağım abi ben. Aha işte bir şey yok Sasuke ne? Heh tamam. Gel uyuyalım Sasuke birlikte.
Abi ben burayı ben girdim.
Gel yanıma yanıma yat sen. Siz de oraya yatın abi.
Yok sorun.
Tamam gel gel gel, bir şey kalmadı burada. Gel takip et gel. Nereye gidiyorduk? Şuraya.
Üf üf üf.
Bak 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 şurada yol var. Aa oyunun bitme yeri galiba. Aynen bitti. Sasuke hadi treni, hadi treni.
Haydi.
Hadi bitiyor oyun.
Ya kolaymış abi.
Oğlum hadi lan. Hadi hadi devam, ilerle ilerle.
Yürü Sasuke yürü, arkandayız zaten.
Aptal tren, oyun bitti diyorum. Halen de hareketlere bak ya.
Ananı avradını.
Tamam, ikinci olaya geldik. Gel buraya abi. Önce buradan bıçağını al. Birisi bıçak ya da sis bombası almış olması lazım. Atsana bunu. Bunun içine at. Sasuke yere at, camı kır. Ha.
Aa bunlar kim lan?
Oğlum salak mısın sen ya? Yürü hadi yürü. Gelin.
<laughs> Aa Sasuke senin beynin mi o yoksa?
Şu beyin mi lan? Sasuke beynini unutmuşsun. Açıyorum kapıyı.
<laughs>
Lan ne oluyor?
Aa.
Aa!
Ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Ananı avradını.
Köşelere geç, köşelere geç. Ha gene trenin içine geldik.
Oha. Ne uçaktayız.
Gene trenin içine geldik.
Ha trenmiş.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Her şey kontrolümüz altında. Kaza yaptık.
Ananı avradını.
Aa.
O kim?
Konsere geldik.
O kim?
Aa. Lan kadın var.
Ananı ben gitmem oraya.
Şapşafalak diye bağırarak gitsene şuna Sasuke. Çok benziyor.
Ay.
Yavaş yavaş sakince şapşafalak. Şapşafalak de. Söyle.
Şapalak şapalak şapalak.
Saçmalama, bir şey olmadı lan. Ne korkuyorsun oğlum?
<laughs> Arkasına kaç.
Niye korkuyorsunuz ki bu kadar? Ha bak geldim buraya. Ne oluyor?
Işıklara ne?
Bak.
Aa.
İyi. Aa gene televizyon.
Ha.
Ha bunlar ne lan?
Bir dakika. Tek aynı yerde.
Aynı yer.
Açtım kapıyı, gel gel.
Aa baba kaçıyor kaçıyor.
Adam kaçıyor.
Lan koş koş Sasuke koş.
Korkuyorum, korkuyorum Emir, gidiyorum. Ne oldu lan?
Ananı avradım, ne oluyor lan?
Oha.
Aa.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Oha lan.
Ya korkmayacaksın oğlum bak. Gerçek bir alfa erkek asla korkmaz. Bak. Gördün mü?
Ses gitti abi anda.
Evet evet.
Aa.
Ananı s**eyim.
Ne oluyor lan?
Yani üzerine gelirse bir şey böyle bir korkarmış gibi yapacaksın. Buradan fener alıyorduk galiba ha. Aynen.
Tamam.
Anahtarı da aldım. Gel abi şimdi gel, dön dön dön. Ne korkması. Bak önden gene giderim. Hiç sıkıntı değil. Ya abicim elinize sokacağım. Bir, bir at yapmayın.
<laughs>
It's not funny man.
Emir abi yapma.
Kim ben yapmıyorum.
Gel.
Emir abi yapma.
Lan aç kapıyı aç.
Emir kicklerim.
<laughs>
Gelin kapıya, gelin hadi.
Aa.
Ne oldu be?
Oha. Bir tane adam var vallahi.
Öcü mü var orada?
Yok yok. Lan bıçağımı attım. Ananı s**eyim. Ya ne yapıyorsun sen ya?
Aa, gel bana.
Bıçağımı alıyordum ben. Du- görünmez duvar var diyor.
Eee. Sasuke biz aşağıdan gidelim, sen yukarıya bak.
Gerçek bir alfa erkek.
Gerçek alfa bir erkek böyle bak aşağı atla diyor bana.
Gidilmiyor.
Atlıyorum. Sizin gibi korkak ölmeyeceğim ben.
Ben de geldim abi.
Oy.
Sıkıntı yok. Tamam. Devam devam gel. Gel, ne korkuyorsun? Bak bir defa bir şey çıkarsa sıra...
Ananı.
Alfa erkek.
Korkmak kesinlikle gördüğünüz gibi halen daha.
Seslere bak.
Evet, kameram biraz oynamış olabilir. O korkuyla bir alakası yok bunun ama. Nereye geldik anasını satayım ya.
Abi. Aha. Tamam. Dümdüz ilerleyeceğiz. Başka kapı yok zaten. Aa!
Nereye gittik?
Ha s**tir. Hayır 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 hayır.
Ananı avradını. Hayır hayır. Dön dön dön. Açın kapıları açın. Açın. Yo yo yo. Ben abi. Aa polis polis abi beni de arabaya alır mısın rica etsem? Ben bunlardan değilim abi. Ay.
Aa, yerde birisi can çekişiyor. Öldü.
Alfa erkek.
Beni takip edecek misiniz? Sakince sizi uyarıyorum.
Hı. Ay. Aa.
Ay.
Ne oluyor gerizek? Ya niye can çekiyorsunuz ya?
Abi bakmasanıza bana bak.
Aa!
Al abicim. Koda ihtiyacımız var.
Aa!
Aa! Ananı avradını. Cam sandım yemin ederim.
Aa.
Bakıyorum ben şunda. Kod ne?
Aa burada burada evde.
Abi burada nasıl çıkıyor?
Bismillahirrahmanirrahim. sekiz yüz doksan bir çekil çekil Naruto çekil.
Ha kodu burada, kodu burada.
Niye? Ha.
Aa.
Aha levye. Aldım. Kutu kırmak için diyor. Tam başka bir şey yok burada. Gel. Daha Sasuke önden beraber giriyoruz.
Hayır hayır, sıra Sasuke'de.
Beraber
Hadi
Hadi Sasuke ya.
aynen.
beraber, hadi beraber.
Hadi beraber. bir iki go.
Hadi gir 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 gir. Go.
Gel.
Tamam abi şimdi sıra Sasuke'de. Açtık abi biz.
Ya tek kaldım, tek kaldım.
Aa.
Abi tek kaldım.
Burası lan, ölüyoruz ölüyoruz.
Aç lan.
Kapıyı aç, kapıyı aç mal.
Burada burada ne yapıyorduk hatırlamıyorum.
Boğulacağız.
Ne yapıyorduk hatırlamıyorum.
Boğulacağız abi.
Aa ben kaldım yemin ederim.
Kuluk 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 kuluk.
Aa.
Kuluk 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 kuluk.
Lan ben kaldım abi.
Dur be. Biz sanki açıkta kaldık. Naruto orada nasıl kalmaya başardı?
Açılır şimdi dur. Heh.
Ha.
Bir ses. Aa!
Oldu.
Aptal yanında öcü var, bizde geliyor. Aha.
Aa ben bir şey buldum da ne buldum bilmiyorum.
Bir fotoğraf buldum diyor.
Aa ben de buldum.
Ya ekran.
Aa. Final haritasının finalin yeri.
Ne bu imkansız dedi.
Bu ne lan?
Hmm.
Aa bıçak.
Yok bıçak değil bu. dört
Bu ne abi, atıyor
Aa,
sağlık taşıyoruz.
mu?
Ananı.
canımızı dolduruyor, canımızı dolduruyor.
Ananı.
Ee, sıkıntı yok. Sadece dört sağlık taşıyabilir. Bak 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 şurada bir tane Sasuke abimiz var. Git onu bir uyar. Sakince o televizyonu kapatsın. Biz burayı hallediyoruz, tamam mı? Burayı Max.
Abi Emir abi gitsin bu sefer.
Yok. Ya gel benimle, gel beraber uyaralım.
Hadi oğlum.
Gel önümde uyar bakayım nasıl uyaracaksın. Geldim hadi uyar bakayım adamı.
Tamam.
Buradaymış da uyar.
Kardeşim bak. Şapşafalak izleme, gel beni izle ha. Adam ol.
Ne izliyor lan bu?
Aa.
Tavuk kafalı bu.
Aha. Ney?
Aa! Lan beni ananı avradını.
Tavukçu abi. Ne yapan ya?
Bak ben sinirleniyorum abi.
Odalar vardı. Fotoğrafları buluyorduk burada.
Ne oluyor lan?
Elim ayağım titriyor bak. Elim ayağım titriyor.
Sasuke sen yukarıyı ara, biz aşağıya arayalım abi. Ben sinirlendim abi, olmaz böyle.
Allah çarpsın canavar vardı yukarıda.
Lan can bas, can bas, can bas, can bas.
<laughs> Yeni canı kalmış.
Onu bas kendine. Aynen.
Ya Sasuke, canavarlar gerçek değildir kardeşim, bizi kandıramaz.
Sasuke sen benimle gel ya. Gel benimle.
Vallahi bir şey vardı yukarıda.
Fotoğraf, fotoğraf lazım bize. Fotoğraf lazım. Nerede lan fotoğraflar?
E bu mallar niye bağlıyor ki?
Fotoğraf lazım, fotoğraf. Aha bir tane burada. Bir tanesi de üstte Sasuke gel. Ha bir tanesi de üstte mi? Aynen aynen gel.
Muhtemelen abi.
Abi lev levyeyle bunları kır.
Yo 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 gel. Tam karşımda geliyor musunuz? Allah'ım sana geliyorum lütfen.
Ay.
Aha. Altta bir şey oluyor, altta bir şey oluyor. Dur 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 dur. Ne oluyor lan altta? Aa, kitaba kitaba gidip şey yapmamız lazım.
Eee?
Benim gibi profesyonel oyuncu olacaksın. Canın gitmeyecek.
Ay.
Tamam.
Hop tamam.
Sasuke bu senin işin. Sen on iki yaşındasın diye sana günah sevap hiçbir şey yazılmıyor. Sen gel şuna bak. Gel gel Sasuke. Sasuke.
Ne?
Kitaba.
Nereye nereye?
Bak şurada kitap var.
Ananı avradını.
No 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 kardeşim no.
Önde portal açıldı. Portala gidiyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yapmayın. Bir dert yok. Atlıyorum portala.
Neredesin abi?
Sasuke sen de atla.
Gelin gelin gelmeniz lazım.
Gidiyor böyle.
Satan diyor ki, aa Emir biz bunda bir şeyi seçtik. Ne yaptıydık?
Aa aynen abi, biz ev- evet ya da hayır seçiyorduk galiba, evet'i mi seçmiştik?
Gel gel gel.
Aa şunlara bak, şun canavar.
Aha burada burada canavar var.
Maymun maymun.
Bak sersemletirim seni. Yes no bekle bes basma. Seni affetmiyoruz lan.
Aha.
Ananı avradını silah verdi.
Aa içeride biri var.
Aa.
Ay.
Ne oluyor? Öldük mü? Lan?
Öldü.
Bizde
Ay, you are free now.
Aa.
Özgürsün diyor. Artık özgürsün diyor.
evet. Biz diğerinde böyle bitmemişti.
Yat lan aşağı.
Aynen böyle bitmemişti abi.
Biz diğerindeyken böyle bitmemişti bu. Beyaz ışık var mıydı?
Galiba.
Baksana videonun sonu.
Be- beyaz ışık, beyaz ışık var.
Aha öldü.
Varmış abi beyaz ışık.
Ama orada adam kendisini öldürmüyor muydu içeride?
Aynen abi bak o sahneyi gördük ama direkt buraya geldik. Demek ki
Evet.
doğruyu seçtik.
Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra tüm bildirimlerinizi aktifleşmeyi unutmayın. iki milyon aboneye doğru çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Abone olmanız bizim için çok fazlası önemli. Ekran gördüğü videolarda hangisini izlemek isterseniz onları tıklayıp izleyebilirsiniz. Bizlere önerdiğiniz korku oyunları varsa onları yorumlara yazmayı sakın ama sakın unutmayın. Ekibin de kanalları açıklama kısmında olur. Onlarla kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Böyle bir eskiyi yad edelim dedik. Güzel oldu. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay. Daha bunun bir de final bölümü var. Onu da unutmayın.